Arkadaşlar merhaba, verimli çalışmalar diliyorum. Bugün polinomdan bir temel, bir orta, bir zor, yani kısaca toz dediğimiz, tozunu attıracağımız üç tane e, soru çözeceğiz. İlk temel sorumuzdan başlayalım. Tüm tere, tüm terimleri tek dereceli olan Px polinomu. Yani tek derece ne demek? Yani tüm te, x'li katsayıların üstleri bir, üç, beş, yedi gibi sayılar olacak. Yani bize burada bir kopya var işte. Yani tek dereceli derken x üzeri bir, x küp, x üzeri beş gibi vesaire, tamam mı? Bunu öyle şuradan bir anlayalım. Ondan sonra demiş ki Px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan dörttür. Biz bu x artı ikinin bir polinomun bir şey ile bölümünden kalan nasıl buluyorduk? O bölünen şeyi sıfıra eşitliyorduk. Buradan x eşittir eksi iki çıkar. Sonra bu polinomu yerine yazdığımızda bundan bölümünden kalan, yani bu bulduğumuz x değerini bu polinomda yerine yazdığımızda x artı iki ya da neyse işte ne ile bölümünden kalansa onu sıfıra eşitlediğimizde çıkan değeri yerine yazdığımızda onunla kalan bölü kalanı veriyordu bize. Yani p eksi ikinin biz buradan ne buluruz? dört buluruz. P eksi iki dört. Peki bize neyi sormuş? Px polinomunun x kare eksi dört ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Biz şimdi x kare ile bölümünden kalan şıklara baktığımızda hep x, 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 x var ya, böyle hani hep x'li bir ifade var birinci dereceden. O zaman biz px polinomumuzun kaçıncı dereceden olduğunu söyleyebiliriz? Üçüncü dereceden olduğunu buradan kanısına varabiliriz. Zaten şimdi şıkları kullanacağım. Yani px polinomunu ben e, a parantezinde x kare eksi dört artı ax artı b olarak yazabilirim. Çünkü kalan tek dereceli. Yani burada zaten verilmiş bir de kopya olarak. Okey. Şimdi ben buraya x'e eksi iki yazma dört çıkmıyor mu? Evet. X'e eksi iki yazma dört çıkıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bak şöyle düşünün. Ben burada x'e eksi iki yazdığımda burası sıfırlandığından dolayı bunun tamamı dört çıkması gerekmez mi arkadaşlar? Evet. O zaman bir şıklarımıza, şıklarımızda x yerine eksi iki yazıyoruz. Cevabı ne yapıyoruz? Cevabın dört çıkmasını sağlıyoruz. Bakalım eksi iki yazmam burası eksi bir çıktı. Elendi. Eksi bir yazıyorum. iki çıktı, elendi. Eksi iki yazıyorum. dört çıktı. Cevap bu. Eksi iki yazıyorum. Eksi üç. Eksi iki yazıyorum. Eksi altı. Cevabımız budur. Diğer soruda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, orta dereceli polinom sorusuyla beraberiz. Ee, şimdi burada bir sürü şey vermiş. Px eşittir ax üzeri on bir vesaire, ax üzeri dokuz, a, b, c, D'yi biz biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Demek ki burada böyle bir küçük bir hareketle bu a, b, c, D'den kurtulmamız gerekiyor. Ya da bir mantık var ki a, b, c, D mesela bir, bir, bir türlü sıfırlanacak ya da diğer türlü işte ne bileyim bir şekilde o A, B, C'yi kullanmayacak şekilde getirmemiz gerekiyor soruyu. Bakalım nasıl getireceğiz. Px polinomu iki x artı üç ile bölümünden kalan eksi birmiş. Yani ben x yerine x yerine eksi üç bölü iki yazarsam cevap ne çıkıyormuş? Cevap eksi bir çıkıyormuş. Yani p eksi üç bölü iki neymiş? Eksi birmiş. Bunu biliyoruz. Bir de ayrıyetten bize neyi soruyor? iki x eksi üç ile bölümünden. Yani bize sorulan şey Budur. Yani polinomlarda öncelikle verilen bilgileri bir e, düzenleyip ondan sonra ne sorduğuna bakıp ondan sonra soruyu nasıl çözeceğimizi düşüneceğiz. Yani matematiğin genelinde de bulur. Zaten ne sorduğunu bilmeyen nasıl gideceksin bir yere, değil mi? Neyse. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar bakın şuranın ben bir şey gözüme çarptı. Şu kısım tek. Tek bir polinom. Yani üstlerin hepsi nedir? on bir, dokuz, yedi, beş, bir. Yani üzerleri hep e, üstleri, x'leri, x yani bilinmeyenlerin üstleri tek sayı, yani tek polinom şurası değil mi? Tek polinom. O zaman ben bu tek polinoma mesela bir P üç yazsaydım ve P eksi üç yazsaydım, bunları toplasam sıfır olmuyor mu? Yani mesela şöyle düşünün. Px'e ben x diyeyim. Buradan bağımsız söylüyorum. X yerine üç yazdığımda üç çıktı. X yerine x yerine eksi üç yazdığımda eksi üç çıkmadı mı cevap? Ben bunları toplasam sıfır olmayacak mı? Demek ki ben eksi üç bölü iki eksi üç bölü iki yazdığımda buradan bir k değeri geliyorsa arkadaşlar, yani p aynen şurası k artı dört ise ve k artı dördü ben eksi bir bulduysam buradan k'yi eksi beş bulurum değil mi? Şurayı ben eksi beş bulmuş oldum. Mesela örnek veriyorum. üç bölü iki yazdığımda ise bu k'nin eksili hali gelecek. Yani eksi k gelmiş olacak. Şurası ne gelmiş olacak bu sefer? Eksi k gelmiş olacak. O zaman eksi k artı dört yazmış olacağım. Eksi k, k zaten eksi beşti. Eksi beş artı beş oldu. Bu cevap da dokuz çıktı. Yani kısa ne, ne demek istiyorum ben burada? Ee, böyle bir sürü bir sürü ifade olunca kesinlikle bir küçük bir oyunla onu yok etmemiz gerekiyor. Biz ne yaptık burada? Tek polinom olduğu için ben buraya kalan, buradan kalan yani e, herhangi bir şeyden bölümünden kalan k dedim. Daha doğrusu e, eksi üç bölü iki ile kalan, kalan kısmında buradan k dedim bu polinomun. Artı dört de varmış. K artı dördü ben eksi bir eşledim. K'yi eksi beş buldum. Ondan sonra tek de, e, polinom olduğu için ben buraya eksili halini verdiğimde bu sefer buradan kalan eksi k oluyor. Eksi k olduğunda ise eksi k artı dört kalmış oluyor sonuç olarak. O zaman eksi k yerine de ben beş yazmış oldum. beş artı dörtten dokuz geldi. Diğer soruda görüşmek üzere. Arkadaşlar son soru zor denebilecek, yani zor derken hani düşünmeye daha çok yatkın. Zaten A Y T konularının temelini bilip ondan sonra düşünmekten geçiyor bütün konular biliyorsunuz. Bu P X polinomunda zaten hani polinomlar konusu onuncu sınıftan geldiği için T Y T vesaire. Ondan sonra A Y T kısmına geçince biraz daha fazla düşüneceğimiz sorular aklımıza geliyor. Ya öyle sorular yazıyorlar. Yani şimdi burada bir yaklaşalım soruya. P X polinomu üçüncü dereceden bir polinomdur. Yani x üzeri üç kesinlikle var mı? Bunu biz biliyoruz. Demiş ki P iki x eksi üçün x artı iki ile bölümünden kalan dört x eksi üçmüş. E, P X polinomunun x artı beşe bölümünden kalan da dokuzmuş. Şimdi burada bir bilgi var. Hemen x artı beşi ben sıfıra eşitlersem, sıfıra eşitliyorum. X eşittir Odaya biri girdiği için devam ediyoruz. Şimdi x artı beş sıfır eşitledim. X eşittir eksi beş buldum ya. Ben burada eksi beşi yerine yazdığımda k'na eşit olacaktım. Yani p eksi beşin ben ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. dokuz olduğunu biliyorum. Px polinomun katsayıları toplamı diyor. Bakın verilenleri biz bir kullandık. Şunu birazdan yazacağım. Ve bize ne soruyor? Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı ne yapıyordu? X yerine bize bir yazıyoruz arkadaşlar. Bakın P biri bulmuyoruz. Hani amacımız her zaman P biri bulmak değil. Eğer Px polinomunda x yerine bir yazarsam ben P biri bulmuş olurum. Eğer mesela P iki x polinomunda katsayılar toplamı sorsaydı x yerine bir yazdığımda P ikiyi bulmuş olacaktım. Bizim için ne bulduğumuz önemli değil. X yerine bir yazmamız önemli katsayılar toplamı. Tamam. Yani P birin P biri sormuyor bize kısaca. Tamam, okey. Şimdi Px, P iki x eksi üçün Px artı iki bölümünden diyor. Arkadaşlar P iki x eksi üçü yazarsak şöyle. iki x eksi üçün Px artı iki ile bölümünden kalan dört x eksi üçmüş. Şimdi burada ben mesela bir, bir şey yazacağım. Sonra bir çarpı diyeceğim değil mi? Px artı iki. Bu bölen. Burası bölüm gelecek. Artı kalan da var. dört x eksi üç değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın ben mesela x küpün içine ben iki x'i yazdığımda aslında sekiz x küplü bir ifade gelmiyor mu benim için? Ve buraya burada da x artı ikiye aslında polinomun, polinomun x yerine iki x yazılmış halini ben x yazılmış haline bölüyorum. Yani kısaca hani kuvvetleri yok etmem gerekiyor. Mesela sekiz x küplü bir şey geldi ya burada. O zaman burada x küplü bir şey gelecek. O zaman ben bunu ne ile çarpmam gerekiyor ki artık x küplü bir şey gelmesin, sekize çarpmam gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bakın sekiz x küp x küpe bölüyorum. Mecburen buraya sekize çarpacağım ki sekiz x küplü bir şeyler falan birbirini götürecek. Bu kalacak en son. Tamam mıdır? Tamam, işimiz çok kolaylaştı şimdi. Ee, x yerine bir yazıyorum. Yani x yerine bir yazıyorum derken x yerine bir yazıp onu yok etmem gerekiyor. Ve benim bildiğim şeyler var. Eksi beş. Eksi beşi biliyorum. Eksi beş bu kullanmaya çalışayım bakayım. Öyle bir şey yazmam gerekecek ki. Öyle bir şey yazmam gerekecek ki. Hem P biri bulacağım hem de eksi beşi bulacağım. O zaman x yerine ben eksi bir yazsam şu tarafta ne bulurum? P eksi beş değil mi? Şu tarafta ise, şu tarafta ise neyi bulurum ben? P biri bulurum arkadaşlar. Bakın P biri buluyorum. Tamam. P eksi beş eşittir sekiz P bir artı x yerine eksi bir yazdığım için eksi yedi gelmedi mi? Yukarıda, yukarıya bakın şu şekilde. Evet. P eksi beş bana dokuz vermişti. dokuz eksi yedi karşıya attım. on altı eşittir sekiz P bir. O zaman P bir bizim için ne çıktı? iki çıktı arkadaşlar. Bakın kısaca özetliyorum. X küp. Üçüncü derecemde de biz hemen x küplü bir şey olduğunu anladık değil mi? Ondan sonra e, bize şu bilgiyi vermiş. Px eşittir x artı beş. Hemen x artı beşi sıfır eşitledik. X eksi beş bulduk. Eksi beşi yerine yazdığımızda k'nın eşit olacak. Yani p eksi beşi dokuz bulduk. Ondan sonra bize ne sorduğuna baktık. Çünkü polinomlara istenenden sonra ne sorduğuna bakmamız gerekiyordu.
Ee, hemen ne yaptık? X yerine bir yazdık. Çünkü katsayılar toplamını x yerine bir yazıyoruz. Hemen P bir bulmaya çalışmıyoruz. P bir bakın x, P x sorarsa x yerine bir yazınca P bir çıkıyor. iki x sorsaydı P iki bulmuş olacaktık vesaire, neyse. Yani sonuç olarak katsayılar toplamında x yerine bir yazıyoruz. Sabit terimi sorsaydı x yerine sıfır yazacaktık. Tam bize P biri soruyor. Ondan sonra şunu anladık. iki x eksi üç yazdığımızda aslında biz x küplü bir şey iki x'li bir şey yazarsak sekiz x küplü bir şey çıkacak. O yüzden P iki x eşittir bölüm çarpı bölüm, e, bölüm çarpı bölen P iki x artı iki artı dört x eksi üç demiştik değil mi? Tamam, ben buraya sekiz x küplü bir şey çıkmadı mı? Burası da x küplü bir şey değil mi? P x, x artı iki polinomu sonuç olarak. Ben buraya öyle bir şeyle çarpacağım ki bunlar birbirini yok edecek. Birinci evden bir şey kalacak. O zaman ben bunu sekize çarpacağım ki sekiz x küplü bir şey oluşturup bunları yok edeceğim. Bunun devamında kalan şey de bu kalıyormuş. Tamam. Ondan sonra verilen değerleri nasıl kullanırız diye yerine, yerine yazabiliriz diye baktık. X yerine eksi, P x eksi beşi bulmak için x yerine eksi bir yazabiliriz. Ee, burada x artı bir bulmak, x artı bir bulmak için burada x yerine eksi bir yazmış olacağız. Yani p x eksi beş ile p biri elde edebileceğimiz tek x değeri x eşittir eksi birde hepsini yerine yazdık. Buradan bulduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, verimli çalışmalar diyorum. İyi günler diliyorum. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, yani eğer beğenirseniz beğenin, sıkıntı yok. Yorum atarsanız da sevinirim. Teşekkür ederim.